İster ızgara olarak, ister şiş olarak.
Doyurucu tatları hep ekranlardan takip ederken şimdi içinde olmaktan çok mutluluk duyuyoruz tabii.
Eyvallah.
Onu kiloya vurduğunuz zaman bin beş yüz iki bin lira yapıyor. Bizim bir kilo iki kişiye yeter. dört yüz lira kilosu.
Adana Öz Salbaş kasabından herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün burada Öz Salbaş'ı tanımaya çalışacağız. Burada neler yiyebiliriz? O konuda Tayyip Ustam'dan bilgi alacağız. Şimdi içeri doğru geçiyoruz. Tayyip merhaba.
Merhaba abim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Ee, Tayyip Esen, e, Öz Salbaş kasabını işletiyoruz.
Ustam burada neler yiyebiliriz?
Ee, kuzu pirzola, kendi çiftliğimizde beslediğimiz kuzulardan. Kuzu köfte, kendi el yapımımız, kebabın ızgara hali. Yan tarafta da dana sucuk var, kendi el yapımımız. Kuzu kuşbaşı, kendi yağıyla. Kuzu dalak, ızgarada yapıyoruz. Kuzu ciğer şiş olarak, hepsi kiloyla. Kemiksiz kuzu pirzola, evlik et evi, but, kaburga, gerdan, kendi besimiz. on yedi senedir bu işin içerisindeyiz. Kendimiz hazırlıyoruz, kendimiz pişiriyoruz, satıyoruz. Danadan kendi el yapımımız sucuk.
Yani yüzde yüz dana değil mi bu?
yüzde yüz dana. Kuzu pirzola kendi biz çiftliğimizde besliyoruz. Kilo olarak hazırlıyoruz, servis yapıyoruz. Ciğer taze olursa yapıyoruz. Her zaman olmuyor.
Ama özellikle bu üçlü her zaman var değil mi?
Tabii. Bir kilo pirzola iki kişiye yeter. Pirili Mahallesi olarak geçiyor. Salbaş yolu üzeri. Salbaş'a varmadan iki kilometre geride.
Buradan Adana'ya kaç kilometre burası?
E, merkeze yirmi kilometre.
Şimdi buna baharat olarak ne atıyorsun?
Sadece tuz atıyoruz tadını bozmamak için.
Yani baharata gerek yok diyorsunuz.
Baharata gerek yok.
Yani etin tadını almak isteyenler o zaman buraya gelip bu şekilde yemesi gerekiyor değil mi?
Tabii tabii. Tabii tabii. Eski ete pul biber kekik atılır. Yani taze kuzu pirzolasından sadece tuz.
Yani o zaman şunu diyebilir miyiz? İşte etine güvenen kişi e, kesinlikle tuzdan başka bir şey atmayabilir.
Tabii tabii tabii. Burası da kuzu pirzolanın belin, sırtın kemiksiz hali. Lezzetli, yumuşak olur. Kuzu biftek olarak geçiyor.
O biftek.
Tabii.
Yani kemikli pirzola, kemiksiz biftek.
Kendinden yağlı şu şekilde. Kemiksiz beş yüz lira. Kemik farkı olduğundan dolayı. Daha lezzetli, daha yumuşak olur. Siyah ete göre. Bunu şiş halinde yağlı kara olarak da satıyorlar Adana'da.
Şimdi burası e, hem kasap hem lokanta olarak geçiyor, doğru mu?
Tabii hem kasap hem restoran olarak.
Yani isteyene bu şekilde hazırlayıp kendisi götürüp evde pişirebiliyor, değil mi?
Tabii tabii. Çiğ olarak da satıyoruz. Çiğ olarak pirzolanın kilosu iki yüz yetmiş lira. Her zaman olmaz. Taze kesim yaptığımızda çıkar. Tüm olarak çok geç pişer.
Anladım.
Şiş olarak daha çabuk.
Peki buna ne atıyorsun yine? Sadece tuz mu?
Sadece tuz ve kimyon.
Dalak e, böyle cila gibi parlıyor, değil mi?
Evet.
Bu da bunun e, taze olduğunu gösteriyor.
Evet. Normalde pirzolaya sadece tuz atıyoruz ama sizin talebiniz doğrultusunda pul biber atıyoruz. Normal atmamamızın sebebi ızgarada yanıyor.
Şimdi mevsim salatası ve soğan salatası, değil mi?
Evet. Bir de e, tabla salata yapacağım.
Sizlerin de gördüğü gibi burada salata anında doğal şekilde yapılıyor, değil mi Tayyip Ustam?
Taze taze bizde daha önce e, yapılan bir salata servis edilmez. Taze. Müşterimiz on dakikada on beş dakikada bekler ama taze olması önceliğimiz. Kaliteli olması.
Yeme içmeyle aranız nasıl?
Göbekten belli değil mi?
Yok, hiç belli göstermiyorsun. <laughs> Afiyet olsun.
Sağ olun, sağ olun. Size de afiyet olsun.
Fiyatlar kiloyla dört yüz lira kilosu. Bir kişi üç yüz gram köfte, sucuk, kuşbaşı, ciğer yeter. E, pirzola yarım kilo yeter ortalama. Çünkü kemiği çıkıyor, siniri çıkıyor. Safiyet olarak çıkmıyor.
Peki fiyatlar pahalı değil mi sizce?
Fiyatlar şöyle diyeyim. Bir kebap yüz elli iki yüz lira olmuş. Bir kebap yüz yüz yirmi gram arası. Bilemedin yüz elli gram. Onu kiloya vurduğunuz zaman bin beş yüz iki bin lira yapıyor. Bizim bir kilo iki kişiye yeter. dört yüz lira kilosu. Yani kebap olsun, kuşbaşı olsun Adana porsiyona göre çok çok uygun. Maddi olarak çok mantıklı. Lezzet olarak da mantıklı.
O zaman siz müşteriyi düşünüyorsunuz değil mi?
Tabii müşteri odaklıyız. Bize çok diyen oldu ya porsiyon yapın daha çok para kazanırsınız. Bizim amacımız müşterimiz en iyi eti en iyi fiyata yemesi.
Bu ortalama kaç dakika pişiyor bu şekilde?
on dakika. on dakikanın altı çiğ kalır.
Şimdi ben örnek buradan çiğ şekilde götürdüm. Bunu evde pişirmek istesem, yani sizin gibi yapabilir miyiz? Ben cevap vereyim, zor. Bunun sebebi ne?
Aynısı, aynısı olmaz. Şöyle, kömürümüz portakal kömürü. Özellikle portakalı tercih ediyoruz. Etin pişmesinde lezzet veriyor. İkincisi ızgaramız krom ızgara. Normal demir olarak değil. Krom olduğu için onu daha bir güzel yapıyor. Mesela tabii her şey önemli.
Yani burada her şey önemli diyorsunuz.
Çiğ ateş olmayacak. Yanmış köz ateş olacak. Et pişmesi için. Izgaraya attık hemen eti atalım yok. Önce ızgara ısınacak. Bir sileceksiniz, temizleyeceksiniz. Bir daha ısınacak, ondan sonra etimizi atacaksınız.
Ya sonuçta bunu yapmak için usta olmak gerekiyor değil mi Tayyip?
Ya ustalıktan ziyade bazı püf noktalarını bilmek gerek.
Ya da işine önem vermek gerekiyor değil mi?
Tabii.
Şimdi burada sunum da önemli değil mi?
Tabii.
Yani şimdi şunu
Mideye hitap ettiği kadar göze de hitap etmesi gerekiyor.
yani göze, kulağa, damağa hitap etmesi gerekiyor değil mi?
Bakınca, tabii bakınca insan içini açması gerek. Karnı acıkması gerek.
Vallahi şu görüntü yeter, süper.
Oradan bir şişe açık ayran verin.
Sizlerin de gördüğü gibi burada çok süper doğal bir manzara var. Yani bu pirzola ya da bunlar ne zaman yiyebiliriz?
Saat on birde başlıyor servisimiz genel olarak ama saat dokuzdan sonra istediğiniz saatte servis yapabiliriz. Akşam da saat dokuz, dokuz buçuk onu buluyor bazen. Herkesi bekleriz. Buyurun gelin.
Tayyip ellerine sağlık, emeğine sağlık.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Tayyip ustamız bize tam bir tablo yaptı. Evet, bunu şöyle bir tadına bakacağız.
Yemek için sabırsızlanıyoruz. Evet.
Evet, değerli dostum Metin hocamla birlikteyiz.
Merhabalar arkadaşlar.
Yemeği içmeye fazla sevmeyiz biz değil mi?
Hiç sevmeyiz. <laughs> Az sonra göstereceğiz. <laughs>
Evet, önce şöyle bir e, dalakla başlayalım. Bismillah diyerek.
Evet Sayın Hocam.
Metin hocam sen istediğin şekilde başlayabilirsin.
Doyurucu tatları hep ekranlardan takip ederken şimdi içinde olmaktan çok mutluluk duyuyoruz tabii.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz. Bu fırsatı yakalamak herkese nasip olmaz.
Et, balık, dalak, kelle, dalak da ekledik biz. Bunlar yenir elle.
<laughs>
Süper.
Harika. Salatalarımız çeşit çeşit. Salbaş bu konuda çok meşhur Ahmet Hocam. Doğru mu?
Kesinlikle. Yani doğal doğal bir mekan.
Bize de nasip oldu.
Yani güzel bir mekan. Yani şuraya gelen bir kişi burada bedenen, aynen.
Süper. Tam aile mekanı.
Yani bedenen ve ruhen de dinlenebilir burada. Şimdi et, ben her zaman söylüyorum, şöyle biraz yağlı olması lazım. Ve az pişmesi gerekir.
Kesinlikle.
Ve kesinlikle.
Suyu içinde kalacak yani. Kurutmayacaksın. Hazırlanış ve pişirme aşamaları zaten harikaydı.
Siz zaten tamamını gördünüz. Bir de burada e, ekmeği az yememiz gerekiyor.
Kesinlikle. Evet. Biz salatayı da çok severiz. O da gerçekten bol kepçe mi derler Ahmet Hocam?
Hı hı.
Harika bir şekilde İzleyiciler görecek.
Bir Aynen. Pirzola da on numara. Şöyle bir köftenin tadına bakalım. Ben genelde ekmeksiz yerim.
Öncelikle hepsi. Evet. El yapımı kendi yağında.
Hı hı.
Kuzu kendi yetiştirdiklerini söylemişlerdi.
Yani doğal, evet. <clears throat> Evet, hepsi birbirinden güzel. Yani şu lezzetlerin tadını almak istiyorsanız herkesi Öz Salbaş'a bekliyoruz. Bir sonraki mekanda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Pişman olmazsınız.
Kardeşim afiyet olsun.
Size de Ahmet Hocam teşekkürler.
Borçlarına ve yanlışlarına bak.